Deneyeceklere afiyet olsun. Şeftali kompostosu yapacağım. Tenceremiz hazır. Mutfağımızdayız. Evet, şu an pişirmeye başlayabiliriz. Ocağımızı yakıyoruz. Şeftalilerimizi boşaltıyoruz. Dilim, önceden yıkayıp dilimlediğimiz şeftalilerimizi içine boşaltıyoruz. Bir kilo toz şekerimizi, pardon, bir su bardağı, sadece bir su bardağı toz şekerimizi içine boşalttık. Biz bunu kış için hazırlayacağımız komposto olarak yapacağımız için birinci su bardağımızı döküyoruz. İkinci su bardağı suyumuzu döküyoruz. Üçüncü su bardağı suyumuzu da döktük. Yaklaşık bir on beş dakika orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Ağzı kapalı bir şekilde. Yukarıdan gösterelim şeftalilerimiz. Evet, Bursa'mızın güzel şeftalilerinden komposto yapımını ee, şu an kaynamış. Şöyle görüyoruz yakından, çok güzel. Şimdi buna çok az kaşığımızın yarım kaşık çay kaşığıyla limon tuzumuzu katıyoruz. Bununla da karıştırıyoruz. Ve hemen kavanozumuza dolduruyoruz. Ocağımızı kapatıyoruz. Bunları kış için saklıyoruz. Evet. Tam bir kavanoz geldi. Az sulu yaptık. Bunu isterseniz daha sonra blenderdan geçirir, bir derin kaba döküp blenderdan geçirip meyve suyu olarak da tüketilebilir. Biraz su ilave edilebilir. Arzu eden birazcık daha e, Şeker ilave edebilir ama içindeki şekeri gayet yeterli bence. Az sevenler için yeterli ama çok sevenler biraz ilave edebilir. Şimdi önemli olan kapağını sıkıca kapatıyoruz. Sıkı olduğundan emin oluyoruz. Evet, soğumaya bırakıyoruz. Kapaklarımızın sterilize, kavanozumuz sterilize önceden edilmiş olmasına dikkat ediyoruz. Dışını da güzelce siliyoruz. Tamamdır. Evet. Bu kadar. Deneyeceklere afiyet olsun. Kullanılmak istendiği zaman açılabilir. Serin bir balkon veya kileriniz varsa veya mutfağınızın en serin yerinde saklayabilir. Dilediğiniz zaman açıp ikram edebilirsiniz. Afiyet olsun.